Bugün dört büyüklere her yaştan bir oyuncu dağıtarak rebuild yapıyoruz. Bakalım hangi takımlarımızın şansı yaver gidip yıldız oyuncuları kadrosuna katmaya hak kazanacak. Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Bugün yine çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Devam etmeden önce hemen konseptimizi anlatalım. Ekranda gördüğünüz gibi bir yaş çarkımız var. Bu çarkı her çevirdiğimizde çıkan yaştan bir oyuncuyu dört büyüklere dağıtacağız. Güzel yaşların yanında kötü yaşlar da var arkadaşlar. Örneğin on altı ve kırk dört gelirse takımlarımız zorlanabilir. Toplamda üç sezonluk bir rebuild yapacağız. Her sezon başında oyuncuları takımlarımıza dağıtıyoruz. Çıkan yaşı da çarktan sileceğiz. Böylelikle son sezon çok daha heyecanlı olacak. Gördüğünüz gibi takımlarımız en son güncel haliyle mücadele edecek. Örneğin Beşiktaş'ta Jota Silva, Temi Abraham, Václav Cerny ilk on birde. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen çarkımızı çevirmeye başlayalım abi. İlk olarak Trabzonspor için çevireceğiz. Bakalım onlara hangi yaş gelecek. Çarkımız dönüyor. yirmi dokuz geldi. Gayet iyi. yirmi dokuz yaşın en yüksek reytingli oyuncusu Rodri, üstelik Trabzonspor'un ihtiyacı olan bir mevki. Bu arada transferlerimizde, yani oyuncularımızı da eksik mevkilere göre seçebiliriz. Onu artık duruma göre bakacağız ama ilk oyuncumuz Rodri olacak Trabzonspor için. Ve oyunun belki de en yüksek reytingli futbolcularından biri olan Manchester City'nin yıldız oyuncusu Rodri'yi Trabzonspor'a transfer ettik. Devam etmeden önce bu videoya çok büyük emek verdik arkadaşlar. Saatlerce vakit ayırdım. Yalnızca on saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Ayrıca videoyu beğenip hype puanı da verirseniz yine çok mutlu olurum. yirmi dokuz yaşı çarkımızdan sildik arkadaşlar. Sırada Beşiktaş var. Bakalım onların şansı yaver gidecek mi? Çarkımızı bunun için çeviriyoruz. Gelen yaş on altı mı yirmi iki mi? on altı geldi. İnanılmaz gerçekten şanssızlar siyah beyazlar. Çünkü on altı yaşındaki en yüksek reytingli oyuncu yalnızca altmış sekiz. O da Liverpool'da oynuyor, Ngumoha diye sol kanat oyuncusu. Mecburen Beşiktaş'a onu transfer edeceğiz. Kötü bir başlangıç oldu onlar için. Bizim baktığımız oyuncu oyunda yok maalesef arkadaşlar. O yüzden yine Liverpool'dan bu defa başka bir on altı yaşında oyuncu transfer edeceğiz Beşiktaş'a. Zaten her halükarda ilk on bire giremeyecek maalesef. En sıkıntılı yaşlardan bir tanesini çarktan sildik. Bu defa Fenerbahçe için çevireceğiz. Bakalım hangi yaş gelecek. Çarkımız dönüyor. kırk dört mü yirmi bir mi? İnanılmaz ama yirmi bir geldi. Kıl payı kaçtı Fenerbahçe için kırk dört. yirmi birde fena oyuncular yoktur bence. Evet, Fenerbahçe için Balde, Kerkez, Baleva gibi oyuncular var abi. Yine Cherki'yi de alabiliriz ama bence biz buradan Savinho'yu transfer edelim. Çünkü oyunda Dorgeles Nene'nin reytingi bayağı bir düşük. Onun yerine ilk on bire ekleyebiliriz. Evet, bir kez daha Manchester City'deyiz. Premier Ligi bayağı bir sevdik gerçekten. seksen iki reytinglik Savinho'yu da Fenerbahçe'ye transfer ediyoruz. Ve artık ilk sezon için son defa çevireceğiz çarkımızı. Sıra Galatasaray'da, bakalım onlara hangi yaş gelecek abi. Çarkımız dönüyor. Gelen yaş yirmi üç mü yirmi altı mı? yirmi altı geldi. Mükemmel gerçekten. Bayağı iyi oyuncular vardır yirmi altıda. Evet, burada istemediğimiz kadar futbolcu var abi. Mbappe, Valverde, Eşref Hakimi, Donnarumma, Kunde diye gidiyor. Yani net bir kanat oyuncusu yok, hatta Osimhen bile var oyuncular arasında. Bence biz buradan hiç riske girmeden Mbappe'yi transfer edelim. En kötü onu da kanatta oynatırız. Forvet'te Osimhen devam eder.
Ve dört büyüklere son transferimiz de Kylian Mbappe olacak. Oyunun en yüksek reytingli futbolcusunu Galatasaray'a transfer ediyoruz. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Oyuncularımızı da ilk on bire ekledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Trabzonspor'da Rodri orta sahaya geçti. Beşiktaş'ta maalesef çok düşük reytingli bir oyuncu aldığımız için onu yedeklere eklemek zorunda kaldık. Fenerbahçe'de de seksen iki reyting ile Savinho sağ kanadın yeni ismi oldu. Ve Galatasaray'da da Kylian Mbappe sol kanada geçti. Osimhen forvette devam edecek. Umarım F C yirmi altıda Mbappe'yi kesmezler arkadaşlar. Çünkü F C yirmi beşte ne zaman mevkisinde olmayan bir oyuncu oynatsak hep kesik yedi. Umuyoruz ki Mbappe tüm maçlarda oynar abi. Ve ilk sezonumuza artık başlıyoruz arkadaşlar. Gerçekten sonucu çok merak ediyorum. Beşiktaş birazcık şanssızdı ama Fenerbahçe ve Galatasaray, bir de Trabzonspor bayağı iyi oyuncular aldı. Şimdi hemen ilk sezonun sonuna doğru ilerleyip sonuçlara bir bakalım. Evet, Haziran ayına geldik arkadaşlar. Hemen puan durumunda yukarı doğru çıkalım. onuncu Samsun olmuş, dokuzuncu Gaziantep, sekizinci Kasımpaşa, yedinci sırada Başakşehir var, altıncı Çaykur Rize, beşinci Göztepe ve Trabzonspor dördüncü sırada. Bu arada üç sezondan çok şampiyonluk kazanan takımımız da bu kapışmanın galibi olacak tabii ki de. Bakalım üçüncü kim olmuş abi? üçüncü Beşiktaş. İlk ikide Fenerbahçe ve Galatasaray var. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. İkinci Fenerbahçe, şampiyon Galatasaray. Arada yalnızca bir puanlık fark var. Gerçekten inanılmaz. Birazcık averaj farkı var ama puanlar birbirine çok yakın. Çok başa baş geçmiş ilk sezonumuz. Bakalım yeni yıldızlarıyla birlikte ikinci ve üçüncü sezon nasıl geçecek? Türkiye Kupası'nı da finalde Fenerbahçe'yi mağlup eden Galatasaray kazanmış. Böylelikle ikide iki yapmış oldular. Temsilcilerimiz Avrupa'da fırtınalar estirmiş abi. Galatasaray gruplarda ilk sırada, Fenerbahçe üçüncü, Beşiktaş yedinci. üç takımımız birden direkt olarak son on altıya kaldı. Bakalım bu turda Galatasaray Manchester United'ı elemiş. Fenerbahçe'de Anderlecht'i geçiyor abi. Hemen bir Beşiktaş'a da bakalım. Beşiktaş'ta Ferencvaros'a mağlup olmuş maalesef. üçte üç yapamadık ama yine de iki temsilcimiz çeyrek finalde. Şimdi çeyrek final sonuçlarına bakıyoruz. Bu turda Fenerbahçe Aston Villa'ya mağlup oldu. Galatasaray da Union Saint-Gilloise'ye yenilmiş. Gerçekten şaka gibi. Bir tık daha ilerleyebilseydik belki kupayı kazanırdık ama olmadı. Avrupa'da eşitlik var arkadaşlar. İki takımımız da aynı başarıyı elde etmişler. Süper Lig'de gol kralı ilginç bir şekilde John Duran olmuş. Yine Danilo Sikan ikinci, Milot Rashica üçüncü. Gerçekten F C yirmi altıda da sürprizler devam ediyor. Burada Balogun diye bir oyuncu almış Beşiktaş. O da girmiş gol krallığına. Galatasaray'dan Mbappe de on altı gol atmış. Onun dışında Fenerbahçe'den Savinho var mı diye bakıyorum ama göremedim arkadaşlar. Çok gol üretememiş bu sezon. Belki önümüzdeki sezonlarda reytingi de yükselince gol krallığına girer. Asist krallığında Sané ilk sırada on asiste. John Duran buraya da girmiş abi. Onun da on asisti var. Üçüncü sırada Andre Gray var Karagümrük'ten. Mbappe de dördüncü.
Yine dokuz asist yapmış. Gabriel Paulista'nın sekiz asisti var. Yeni transferlerden bakalım kimse var mı? Savinho maalesef burada da yok arkadaşlar. Fenerbahçe'nin yeni transferi birazcık başarısız bir sezon geçirmiş oldu. Evet, şimdi takımlarımıza ikinci sezonda da dörder tane oyuncu dağıtacağız. Yine Trabzonspor'dan başlıyoruz dördüncü sırada yer aldığı için. En sonunda da Galatasaray'la bitireceğiz son şampiyon. Bakalım Trabzonspor hangi yaş gelecek? Çarkımız dönüyor. Gelen yaş kırk mı yirmi yedi mi? kırk geldi. Onlar da şanssızlar. Rodri'den sonra yüksek bir yaş çekti abi. Ama burada inanılmaz bir şey oluyor. kırk yaşındaki futbolcumuz Cristiano Ronaldo El Nasır'dan Trabzonspor'a gelecek. Evet, yaşlı kurt Cristiano Ronaldo seksen beş reytinglik oyuncumuzu Trabzonspor'a transfer ettik. Sıra şimdi Beşiktaş'ta arkadaşlar. Bakalım onlara hangi yaş gelecek. İlk turda birazcık şanssızlardı. Bu defa yirmi iki mi otuz yedi mi? yirmi iki geldi. Fena değil. Evet, Beşiktaş için bu yaşta çok iyi bir oyuncu var arkadaşlar. O da Jude Bellingham. Yine Florian Wirtz'i de alabiliriz ama Bellingham'ın reytingi daha yüksek. Aynı mevkide oynuyorlar. O yüzden biz burada Bellingham'ı transfer edeceğiz. Evet, yine oyundaki en yüksek reytingli futbolculardan bir tanesi olan Jude Bellingham da Beşiktaş'ın yolunu tuttu. Beşiktaş'ın yaptığı ilk yıldız transfer olabilir arkadaşlar. yirmi iki yaşı da çarkımızdan sildik. Sıra Fenerbahçe'de. Bakalım onların şansı yaver gidebilecek mi? Çarkımız dönüyor. yirmi geldi. Çok da iyi değil açıkçası. Yine de Fenerbahçe'ye buradan Joao Neves'i alabiliriz arkadaşlar. Fred'in yaşı yüksek olduğu için onun yerine ekleriz. Gayet iyi bir oyuncu. Ve seksen beş reytinglik orta saha oyuncusu Joao Neves de Fenerbahçe transfer oldu. İkinci turda çarkımızı son defa çevireceğiz. O da Galatasaray için. Bakalım onlara hangi yaş gelecek. Çarkımız dönüyor. otuz beş mi on yedi mi? Tam ortada ama otuz beş geldi. Şansları bu defa yaver gitmedi Galatasaray'ın. otuz beş yaşındaki en yüksek reytingli oyuncu Gulacsi bir kaleci arkadaşlar. Hatta ilk üç sırada kaleciler var. Buradan gerçekten kimi alacağımızı çok kestiremiyorum. Bence Darmian'ı transfer edelim. Inter'den sağ bek mevkisine koyarız Şallah yerine. Ve Inter takımından seksen bir reytinglik Darmian da Galatasaray'a transfer oldu. Fena bir transfer değil arkadaşlar. En azından bu yaşa göre gayet iyi bir oyuncu bence. İkinci sezona başlamadan önce de oyuncuları ilk on bire ekledik. Gördüğünüz gibi Beşiktaş Jude Bellingham ile güç kazandı. Ve Fenerbahçe'nin transfer ettiği ikinci oyuncu da Savinho'dan sonra Joao Neves oldu. Galatasaray ise sağ bek mevkisini Darmian ile güçlendiriyor. Ve ikinci sezonumuza başlayacağız artık. İlk sezonda şampiyon Galatasaray oldu. İkinci Fenerbahçe, üçüncü Beşiktaş. Avrupa'da ise Galatasaray ve Fenerbahçe arasında eşitlik vardı diyebiliriz. Bakalım üçüncü sezonda hangi takımımız şampiyon olup bir adım öne geçecek. Ve bir kez daha Haziran ayındayız. sekizinci sırada Rize, yedinci Gençler Birliği olmuş. altıncı Gaziantep, beşinci Başakşehir. Bakalım dördüncü sırada Trabzonspor var. üçüncü olan takım Beşiktaş. İlk ikide yine Fenerbahçe ve Galatasaray. Gerçekten çok çetin bir rebuild oluyor. İkinci olan takımımız Galatasaray, şampiyon bu defa Fenerbahçe. Her şey artık son sezona kaldı. Tabi Avrupa başarıları da önemli olacak. Burada beş puanlık bir fark atmış Fenerbahçe Galatasaray'a.
Türkiye Kupası'nı da finalde Galatasaray'ı mağlup eden Samsunspor kazanmış. Galatasaray Şampiyonlar Ligi gruplarını on birinci sırada tamamlamış abi. Gayet iyi, on dört puan toplamışlar. Bakalım playoff'larda neler yapmışız abi. Hemen aşağı doğru iniyoruz. Olympiakos'u eledik ve Galatasaray son on altıya kalmış oldu. Hemen son on altı turunun sonuçlarına bakalım. Inter'i eliyoruz burada da. İnanılmaz gerçekten, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final yaptı Galatasaray. Hemen buradaki rakibimize de bakacağız. Paris Saint Germain'e beş bir mağlup olduk. Şanssız bir kura ama kalan takımların hepsi çok güçlü. En iyi ihtimalle Borussia Dortmund gelebilirdi ama bize Paris Saint Germain denk gelmiş. Avrupa Ligi gruplarında da Fenerbahçe yedinci sırada, son on altıya yükseldiler. Direkt bu turda da Braga'yı eliyorlar. Çeyrek finalde de Real Betis'i geçti Fenerbahçe. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalinden sonra Fenerbahçe'de yarı final yaptı UEFA Kupası'nda. Bakalım bu turda kimle oynamışız? Roma geldi. Roma'yı da dört bir ile geçiyor Fenerbahçe. Finalde Aston Villa olacak rakibi. Gerçekten inanılmaz. Kupayı kazanamadı. Küçük yenilmişiz Aston Villa'ya ve şampiyon Aston Villa oldu. Arkadaşlar şu ana kadar her şey o kadar denk gidiyor ki iki takımın da ligde bir şampiyonluğu var. Fenerbahçe Avrupa Kupası'nda yani UEFA Kupası'nda final oynadı. Galatasaray ise Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final yaptı. İnanılmaz başa baş, artık her şey üçüncü sezonda belli olacak. Beşiktaş ve Trabzonspor ise Konferans Ligi'ne bile katılamamış. Onlar birazcık başarısız oldu Avrupa'da. Süper Lig'de gol kralı bu defa Tammy Abraham, Victor Osimhen ikinci, Gabriel Sara üçüncü sırada. Yine yeni transferlerden kimse var mı diye bir bakalım. Rafa Silva, Kerem Aktürkoğlu girmiş. Mbappe'yi göremedim abi, bu defa gol krallığında yok. Kanat oynadığı için normal arkadaşlar. Asist krallığında da ilk sırada Başakşehir'den bir oyuncu var. Danilo Sikan ikinci olmuş. Talisca üçüncü, Ernest Muçi, Yunus Akgün diye devam ediyor. Burada da yeni transferlerden kimse yok. Fenerbahçe'ye aldığımız Joao Neves girebilirdi ama başaramamış. Ve artık çok kritik olan son sezona geçmek üzereyiz. Öncesinde son dört oyuncu daha da atacağız takımlarımıza. İlk olarak sıra tabii ki de Trabzonspor'da, bakalım onlara hangi yaş gelecek. on dokuz geldi. Çok da iyi değil. Buradan Trabzonspor'un orta sahasına bir takviye daha yapacağız. Paris Saint Germain'den Zaire Emery'i transfer ediyoruz. Yine Paris Saint Germain'deyiz. Onları da birazcık yağmaladık ama alacağımız son oyuncu Zaire Emery olacak. Sıra bu defa Beşiktaş'ta abi. Bakalım onlara hangi yaş gelecek. Çarkımızı çevirdik. Gelen rakam yirmi üç oldu. Gayet iyi. Buradan da Beşiktaş'a kanat oyuncusu Bukayo Saka'yı transfer edelim. Böylelikle Beşiktaş'ın kanat problemi de çözülmüş olur. Bu defa Premier Lig'deyiz. Arsenal'dan seksen sekiz reytinglik oyuncu Bukayo Saka da Beşiktaş'ın yolunu tuttu. Ve burası gerçekten çok kritik. Çarkımızı Fenerbahçe için çevireceğiz. İyi bir oyuncu gelmesi lazım. Bakalım hangi yaş gelecek abi. Çarkımız dönüyor. kırk iki geldi. İnanılmaz şanssızlar. Final sezonunda çok yüksek bir yaş çekti Fenerbahçe. kırk iki yaşındaki oyunculardan Oscar Cardozo'yu transfer edeceğiz Fenerbahçe'ye Libertad takımından. Ve artık videomuzda son defa Galatasaray için dönecek çarkımız. Bakalım onlar da Fenerbahçe gibi şanssız mı olacaklar yoksa iyi bir yaş mı gelecek abi? Çarkımız dönüyor. Gelen rakam kırk dört oldu. Şaka gibi gerçekten.
İki takım da çok yüksek yaşlar çekti. kırk dört yaşındaki oyunculardan Carranza'yı Galatasaray'a transfer edeceğiz ama ilk on bire girebilecek düzeyde değil maalesef. Bu sezon takımlarımız çok da istediği oyuncuları alamadı açıkçası. İlk iki sezondaki kadrolarıyla devam edecekler gibi. Ama her şey üçüncü sezonumuzda belli olacak. Bu sezon artık her şeyi belirleyecek. Şimdi bir kez daha sezon sonuna doğru ilerleyelim ve sonuçlara bakalım. Evet, bir kez daha Haziran ayına geldik arkadaşlar. Gerçekten son zamanlardaki en heyecanlı rebuild oluyor. sekizinci sırada Samsun, yedinci Eyüp, altıncı Gençler Birliği, beşinci Başakşehir. Bakalım dördüncü olan takım Trabzonspor. Üçüncü sırada Galatasaray var. İnanılmaz. İlk senenin şampiyonu, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynayan Galatasaray bu sezon ligde üçüncü sırada kalmış. İkinci Beşiktaş, şampiyon Fenerbahçe oldu. Arada yedi puanlık bir fark var ama daha Avrupa sonuçlarına da bakmadık arkadaşlar. Orada da dengeler değişebilir. Türkiye Kupası'nı da finalde Galatasaray yenen Fenerbahçe kazanmış. Böylelikle iki takımın da Türkiye Kupası sayıları eşit olmuş oldu. Galatasaray bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde istediğini alamamış. Grupları yirmi altıncı sırada tamamlıyor abi. Direkt olarak elendiler. Fenerbahçe ise grupları on birinci sırada tamamladı ve playoff'lara yükseldi. Bu turda da Bologna'yı geçmeyi başarmışlar. Son on altıya kaldılar abi. Son on altıda Aston Villa'yı eledi Fenerbahçe. Bakalım çeyrek finalde de Real Betis'i geçiyor. Neler oluyor böyle? Bir kez daha yarı final oynayacaklar. Roma'yı da yeniyor Fenerbahçe. Finalde rakip Feyenoord. Bakalım Feyenoord'a karşı neler yapmışlar. Fenerbahçe UEFA Kupası'nı kazandı. İnanılmaz bir sonuç daha gerçekten. Böylelikle Galatasaray ile arasındaki farkı da açmış oldu. Ligden sonra Avrupa'da da başarılı oldu Fenerbahçe. Gol kralı ilginç bir şekilde Trabzon'dan Danilo Sikan oldu. İkinci sezonda transfer ettiğimiz Ronaldo da ikinci. Bu isimleri Abraham, En-Nesyri, Gabriel Sara takip ediyor. Talisca ve Osimhen de girmiş. Osimhen birazcık aşağılarda kaldı üç sezonda da. Asiste de Sikan ilk sırada üçüncü sezona damga vurdu abi. Victor Osimhen ikinci, Gabriel Sara üçüncü olmuş. Böylelikle ligde iki sezonda Fenerbahçe, bir sezonda Galatasaray şampiyon oldu. Fenerbahçe aldığı bir UEFA kupasıyla birlikte de zafere ulaştı gibi arkadaşlar. Siz de yine düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. yirmi bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza videomuzda yer verdiğimizde unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.